Hepimiz daha sağlıklı yaşamak, daha sağlıklı ve lezzetli yemekler yemek, daha zinde olmak ama en önemlisi daha mutlu ve uzun bir yaşam sürmek istiyoruz. Daha iyi, mutlu ve uzun bir yaşam içinse iyi alışkanlıklara ihtiyacımız var. İşte ben de bugün size nefis bir ketojenik kumpir yapacağım ve bunu yaparken bana harika, enerjik bir konuk eşlik edecek Sercan Badur. Sevgili Sercan, hoş geldin.
Abi hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, ne olsun. <laughs> Gördüğün gibi böyle bir menümüz var.
Şahane. Ya malzemeler konarken şey oldu mu? Ketojenik kumpir dedik ya, e, karbonhidratsız olması gerekiyorken öyle e, peki o zaman patates karbonhidrat değil mi diye e, düşünmeye başladım ama galiba burada e,
Aynen, burada patates yerine karnabahar kullanacağız.
karnabaharı kullanacağız.
Ben her zaman yaptığım gibi biraz değiştiriyorum.
Abi ben aslında e, bir on yıllık bir süreç bu. on yılı geçti hatta. Öyle bir geçer zamankiyle başladı benim kariyerim. E, televizyon kariyerim. O esnada da konservatuvar yıllarında okuyorduk. Bir yandan da tabii tiyatro kariyerim de o, o yıllarda başladı. Zaten konservatuvara başlamamla on yedi yaşındaydım. Şimdi otuz bir yaşındayım. Zaman çabucak geçiyor. İnsanlar e, gerçekten tanıyor, biliyor yani oyuncu olarak. Ama e, şa- işte biraz şansla alakalı. E, güzel projelerde olabilmek. Benim öyle bir geçer zamanki de başlıyor olmam benim için çok büyük bir şanstı. Akabinde zaten hep güzel işlerle devam ettik.
E, kariyer dediğim gibi çok e, küçük, genç yaşına rağmen e, çok güzel bir kariyer. Peki bu e, arada mesela sinema, tiyatro ve dizilerin dışında yaptığın bir şeyler var mı günlük hayatta? Yani e, spor olabilir e, ya da mesela yazı yazıyor musun? Bunun dışında yaptığın pratikler ne?
Ya zaten bu biraz olmazsa olmazlarımızdan, e, yani insan kendine vakit ayırmak zorunda. E, çünkü çok yoğun çalışıyoruz zaten. Bir projeye girdiğimiz zaman televizyonda e, çok uzun saatler çalışıyoruz. O mesai saatleri arasına e, kendimize vakit ayırmamız biraz zorlaşıyor. O yüzden <clears throat> projeler arasında e, ya kendime seyahat programları yapıyorum. E, spor yapıyorum. Hatta yurt dışında spor yapmaya başladım şimdi. Planlarım var. O şekilde kendimi ödüllendiriyorum.
Yurt dışında spor yapmaya başladım derken onu biraz açar mısın?
Ya ben bu yaz kite'a başladım. E, kitesurf'e. E, Alaçatı'da. Bilge Öztürk'e de buradan selamlar olsun. E, çok e, güzel bir spor kattı benim hayatıma. E, Zanzibar'da e, burası kışken orada mevsim değişikliği olduğu için yaz olduğundan dolayı bayağı buradan e, yazın e, turları organize ediyorlarmış. Hatta orada okulu da varmış bir arkadaşının. Şimdi e, önümüzde Ekim, önümüzdeki Ekim'de Zanzibar'a gidip orada böyle birkaç ay kalmayı planlıyoruz.
Benim bildiğim senin çok güzel bir alışkanlığın, iyi alışkanlığın var.
Hangisi?
Dünyayı gezmek.
Ya evet.
Evet, şimdi herkes diyecek ki belki ya dünyayı gezmek, tatile gitmek nasıl bir iyi alışkanlık? Ee, ama senin yaptığın şekliyle güzel. Sen ne yapıyorsun? Sırtına alıyorsun çantayı, plansız, programsız atlayıp farklı kültürleri geziyorsun değil mi?
Backpack.
Biraz anlatsana, neler deneyimliyorsun? Nasıl katkısı oluyor sana bunların?
İnsanlar hep şeyde yurt dışına çıkmayı çok zor bir şeymiş gibi algılıyor. Oradan öyle görünüyor. Yani Ee, aslında benim sürecim <clears throat> e, İstanbul'da yabancı bir arkadaş edinmeyle başladı. Biriktirdiğim harçlıklarla sadece uçak parasını alıp e, İspanya'daki arkadaşımın yanına gitmiştim. Onlar da şansıma ve altı yedi arkadaş beraber yaşayan e, bir koloni halinde yaşayan bir e, gruptu. Onlarla beraber benim o seyahat aşkım başladı. Tek başıma ilk defa e, bir yurt dışına çıkmıştım ve aslında orada şunu fark ettim. Yani galiba ben e, sürekli yurt dışına çıkacağım ve sürekli tek başıma olacağım diye.
Sercan, biliyorsun günümüzde en büyük problemlerden biri enerjisizlik. Yani bu iyi beslenmediğimiz için de oluyor, çok stresli olduğumuz için de oluyor. Zaten çok kolay günlerden de geçmiyoruz ve enerjimiz genelde düşüyor. İşte seninle bugün yapacağımız nefes de enerjiyi yükseltmek için yapacağımız bir nefes.
Kesinlikle.
Kapalabhati nefesi. Sayıyla başlıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Şöyle istersen direkt karşıya dönelim. Önce gözler açık olmalı. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz karnımıza. Ve nefesi verirken burnumuzdan sanki sümkürür gibi karnımızı içeri çekiyoruz. Bir elini kalbine, bir elini karnına koyabilirsin. Evet, aynen böyle. Bunu şu anda bir elli bire kadar sayıp yapacağız. Ve her gün bu elli birden işte yavaş yavaş altmış bir, yetmiş bir, seksen bir, doksan bir diye belki yüz elli bire kadar gidebilir. Sercan, nasıldı Kapalabhati nefesi? Böyle bir enerji bas-, basması oldu değil mi? Hemen du-, dumanlar çıkıyor sende <laughs> görüyor.
Kesinlikle zaten. <laughs> Hem böyle bir zihin boşalıyor, hem böyle bir vücudun uyanıyor. Ee, kesinlikle çok iyi gelen bir şey. Bayağı patates.
Evet. Aynı değil mi?
Patates tadı geliyor. Yani, yani hiçbir farkı yokmuş gibi. Hem doyurucu hem de e, yüksek besin kaynağı olan bir yemek oldu bizim için.
Siz de iyi alışkanlıklar kazanmak için bizde kalın.